Videoya uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bu videoda Perge Antik Kenti'nin önceki bölümden kalan ikinci kısmını göstereceğim. Fakat ilerlediğimiz bölgeler o kadar güzel ki bir an önce gelmek üzere olduğumuz yerleri paylaşmak istiyorum. Bu yüzden antik kentin geri kalan kısmını biraz kısaltarak paylaşacağım ve bir an önce yola kaldığımız yerden devam edeceğiz. Antik kentin tüm detayını merak ediyorsan bir önceki paylaştığım B29 yani 29. bölümü izleyebilirsin. Keyifli seyirler dilerim.
Şeyden, Burdur'dan başladım.
Burdur'dan.
Evet, Fethiye'ye doğru gideceğim inşallah.
Oo maşallah. Haydi bakalım, bir sıcakta vallahi.
<laughs> Teşekkürler. Bunaltıyor evet. <laughs> Bak, Türk'ten çok yabancı var burada artık. Türklerin hiç merakı yok ki böyle şeylere. Değil mi?
We have here Acropolis 3 BC in Greece, in Olympia, okay, in Olympia, in the temple of Zeus, and they first initiated those kind of events to please their god and goddesses.
Böyle kitleyeceğim.
That was the method that they worshipped Zeus. Like mostly foot races, and boxing and wrestling. So, like one, this is a 200 meter stadium.
Hiçbir şey anlamadım. Yemek savaşları mı? Zeus mu? Boks yapıyor falan. Boks ve yemek savaşları var mıymış? Ne öyle bir şey. Sallıyor işte ya. Bunların hikayesini ancak kendiniz çözersiniz. Şöyle kart verebilir miyim? Ha, okutuyorum galiba. Özür dilerim. Tamam.
Dijitale geçmeniz gerekiyor o yüzden.
He, bu şeyde kullandım. Bir yeni mi almam lazım şimdi? Ne yapayım?
Yok yok, telefonunuza uygulama indirip sadece üyelik yapmanız gerekiyor.
İndirdim. Ha tamam, var üyeliğimde. Onu alayım. Telefonu unuttum bisiklette. <laughs>
Uncircumcised. Because they were running naked.
Allah.
Okay, they were naked. So why is that?
Şöyle girdi ama.
Bir fotoğraf eklemenizi istiyor sizden.
Ha. Benim fotoğrafım mı acaba? Ha.
Herhangi bir tane çekelim. Sonra da değiştirirsiniz, önemli değil.
Aynen.
İzin ver diyelim.
Süper, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu artık galiba çöp değil mi?
Aynen, bir yıl boyunca bu şekilde kullanabilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar. Minnoş. Hanımefendi çok yardımseverdi. Çok iyi. Yardımcı oldu. Diğer gittiğim yerdeki müzede, Aspendos'ta adam kovacak zannettim beni. Kafayı da iyi vurduk ha orada. Acımadı Allah'tan. <laughs> Kask vardı. Buralar hep böyle taş yığını. Bunları da niye böyle saklıyorsunuz? Sanki birleştirecek misiniz anasını satayım hepsini tek tek? Yeniden mi inşa edeceksiniz? E ne yapsınlar peki böyle sergilemeyi burada? Bunları atsınlar mı? Araştırmaya göndersinler. Araştırmaya. <laughs> Baksana buraya. Oranın ta ucuna yürünmez ha. O da antik tiyatro gibi bir şey. Neymiş acaba bakalım. Stadyummuş. Ben geldim, ben geldim. Seyirciler nerede, ben geldim. Aa, 2024'e gelmişiz. Yanlış döneme geldik be. <laughs> Yıkılmış bizim stadyum. Yanlış döneme denk geldik. Evet. Şu an ne hayal ediyorum biliyor musunuz? Gölgelik yapan şemsiyeler var ya, onlarda ne olacak ama içinde de bir mekanizma, su haznesi olacak tuttuğun yerde. Dışarıya böyle kenarlarından soğuk serin sular üfleyecek böyle. Hani bazı sokaklarda serinletmek amacıyla su püskürtüyorlar ya.
O fişkiyelerden olacak onda da işte. Ah pefir pefir gideceksin şemsiyeyle. Buradan mucitlere sesleniyorum. Hadi yine iyisiniz ha. Kaptınız bir tane daha projeye. Bir de şey, istediğini veren çantaydı. Ne istiyorsan yazıyorsun, veriyor. <laughs> Şeklini tanımlatıyorsun koymadan önce çantayı onu mekanizmaya. Mucitler kanalımı takip edin. <laughs> Böyle uzun ya. İlla stadyum. Belki at yarışı yapıyorlardı. Bayılacağım ha. Ama şu taş var ya, şöyle taş sistemi. Onlar şeyleri hatırlatmıyor mu? Hani eski dönemlerden bir tane gökyüzünü izlemek için ilk yapıt mı ne var ya, böyle yuvarlak. Göbekli Tepe değil de işte onun gibi bilinen bir tane daha var ya. Ona benziyor. Bileti nereden alıyorlardı ki bunlar stadyuma gelirken o zaman? İnternetten mi alıyorlardı? Ay fenalık geçireceğim. Buz gibi bir limonata istiyorum, naneli naneli. Kapalı yer burası. Hiçbir anlamı yok. Geçmenin ya da geçmenin. Aynı yere çık. Aa, burada ne var? Kazı var. Altın arıyorlar. Bak böyle bir yere geldi. Askerlerim, ben geldim. Ama delik varmış altında. Lan bisikletin anahtarını falan düşürmeyelim şimdi. Bak bu ne böyle, üstü açık, altta böyle küçücük yer. Galiba eski zaman insanlar hakikaten cüceymiş. Bunların içinden rahat geçiyorlardı herhalde ki. Bir de basement kat, bodrum kat yapmışlar böyle işte.
Hadi oralara da gidelim. Ya bak bir de burası var. Vallahi sıcakta rahatlatacak yemek yemek lazım. Bak burada da çukur var, üstünü kapamamışlar. Ah. Oy. Huhu, biz geldik. Çöp kutusu yapmışlar antik dönemde. <laughs> Bunlar ne bilmeden basıyorum ama inşallah kötü bir şey yapmıyorumdur. Oğlum çok büyükmüş bu antik kent. Kent zaten adı üstünde işte. Bak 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 bak. Ne kadar da büyük. Buradan sonra da Kurşunlu Şelalesi var, onu görmeye gideceğiz. Bak tahminlerini yazmışlar. Tahminleri neymiş onu da bakalım. Sütunlu ana caddeymiş buranın adı. Göremiyorum valla, umarım çekebiliyorumdur. Bak buralarda o dönem billboardları işte, reklam panoları herhalde değil mi? <laughs> Yine hararet boy gösterdi. Ya. Ben gidiyorum ufak ufak Kurşunlu Şelalesi'ne doğru. Orada buz gibi suya atlayacağım ve cos edeceğim. Yasak masak dinlemeyeceğim. Atlayacağım o suya. Ben çok okumuyorum açıkçası bunları. Çünkü dedikleri şeyler benim pek mantıklı bulduğum şeyler olmuyor. Evde videoyu edit yaparken merak edip bir göz gezdiriyorum, okuyorum. O yetiyor. Tam dikkatli olacağız, merak etme, sorumluluk bizde. Girmek yasaktır yazıyor.
Bak, yazılı taşlar. Bak en güzel belirgin yazı bu. Ay video mu? Kendi kendini trolleyen adam. Çeşme yok mu burada, susadık. Ortada kutsanıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Selam canım, ben amcanım. Ben geldim. Taş ne? Vay be. Helenistik dönem. Bu ne oğlum? Bu taş ne? Ya burası nasıl biliyor musunuz? Bence tekrardan restore edilmesi lazım. Restorasyon olup geceleri burada aktiviteler olmalı yani. Aktivitelerin olması gereken bir yer gibi. Çok güzel bir alan. Burası için bugünlük benden bu kadar gibi. Sıcaktan piştim. Görülmeyen bir kısım var mı? Sadece şu en uzaktaki yere gitmedim. O da zaten diğeriyle aynı ve küçük. Daha küçüğü, büyüğünü gördük.